Merhaba arkadaşlar. Şu anda takas yapacağız bu videomuzda. Abone olduysanız ve like attıysanız teşekkür ederim. Şimdi ilk önce hayalim ayıcıkla takas edeceğim. Şuna evet yazayım bir dakika. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız adım Ecişko ve 214903 numaram. Şimdi ayıcık veremem ama size ayıcığını gösteririm. Şimdi bu ayıcığım var ama veremem. Şunu vereyim. Bay bay veremeyeceğim. Şimdi üç ayıcığı verebilirim. Bunu takas edelim. Bunu vermek zorunda değilsin. Hadi lütfen kabul et. Şu an telefona bakıyor. Bir dakika. Bunu deneyeyim. Ya çok az şarjım kaldı, tamam. İşte kızı. Sarp. Sarp. Ha, tamam. Buna hangi yazayım? Daha kedi verdi. Güzel petler veriyor. Ben sonra bence şey vereyim. Bu olur. Ben de kabul edecek. Oh, bu bende var. Olamaz. Çünkü bu bende var. Başka bir şey verelim. Korku köpek verebilirim. Yok arkadaşlar, dostlarımın bileği var. Hemen şimdi 35 miydi? Neydi? Çok arkadaşlar dostumu bulayım. Pardon. Burada. Al sana çok arkadaşlar dost. Bebeğini verebilirim ama. Şunu bir dakika, bunun bebeğini vereyim çok arkadaşlar dostum. Umarım çok mutlu olur gerçekten. Evet. Çok arkadaşlar dost. Onaylayayım. Kabul et. Şimdi onu çıkarayım arkadaşlar. Hemen çıkaracağım. Şöyle.
Bug oldu. Tamam arkadaşlar. Şu an bastığım pet sizce nasıl bir takas oldu? Sizce. Size bağlı. Beğendiyseniz yorumlara beğendim yazın. Beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Basılmıyor doğru.